Abiyle biz yazları zaten devamlı beraberiz, buluşuyoruz. Kışları da oldukça buluşuyoruz. Keşke denk gelseniz bir gün sohbetine, sohbetinin tatlılığına eşi. Sevgili Gülenay izliyorsa dünya güzeli, dünya tatlısı, harika bir kadın
Selam edelim, evet.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.
gerçekten de. Ablam kadar severim. Tarık abiyle ilgili bunları biliyor musunuzları Gülenay'dan aldık, eşinden. Şimdi eşinin verdiği bunları biliyor musunuzları okuyoruz. <laughs> Çok güzel şarkı söylermişsin. En son çıkan elektronik eşyaları alırmışsın ama her düğmenin ne işe yaradığını kızına telefon açıp öğrenirmişsin. Çok ayakkabın varmış. O kadar çok ayakkabın varmış ki evdeki mutfak dolabını açsak kafamıza senin ayakkabılar inebilirmiş. Evdeki koltuğa izin çıkmış. Bayağı oturduğun yerin izi varmış yani koltukta.
Evet. Evet, evet.
Evde kimi bulsan çalıştırırmışsın. Kapının önünde bir bavulun hazır dururmuş. Paris, Berlin ve Bodrum'dan kalan zamanlarında İstanbul'da yaşarmışsın.
Evet.
Yaptığın, bayağı bir ince laf sokmuş yani. Yaptığın her işin çok iyi olduğunu düşünürmüşsün. Her şeyin en iyisini sen bilirmişsin. Her şeyin en iyisini sen alırmışsın.
Sen neymişsin be abi?
Her şeyin en iyisini, her şeyin en iyisinin sende olduğunu iddia edermişsin. Kısacası bütün enler sende toplanmış. Sevgili Tarık abiye de bir alkış alalım. Şu bizim VTR hazır mı? Rocky filminin üstüne Ata Demirer'in kafasını yerleştirdiğimiz VTR. Evet hocam, tabii boks işi olunca Rocky ile de karşı karşıya koymadan olmuyor. Bizim sevgili Beyaz Show ekibi bir şeyler yapmışlar. Bir izleyelim hep beraber.
Abi çok güzel ya.
Bu sınırsız bir dövüş olacak ve bir ünvan maçı değil.
Gel lan, ne olacaksa olsun.
Aslanım benim, bitirin şunu Rocky.
Hadi, hadi vur.
Ve çok kötü bir yumruk indiriyor. Balboa birden Rus'u kucaklıyor ve güreş yapar gibi kündeye getiriyor.
Bu gerçekten müthiş bir maç oldu sayın seyirciler.
Yani tersi pis. Eşekten düşmüşe döndüm abi. Böyle sürpriz olur mu?
Feyza Akkaya Muğla'dan aramış. İlk telefonumuzu alalım. Feyza Hanım iyi geceler.
İyi geceler.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Hemen biraz tanıtın kendinizi. İş, güç, okul.
Muğla Üniversitesi Milas Sıtkı Koçman Meslek Yüksekokulu'ndan arıyorum. Şu anda 6 kişiyiz. 6 ev arkadaşıyız. Pazarlama bölümünde okuyorum. Ve 22 yaşındayım.
Ben daha ilkini kaçırdım ki daha ilkini anlayamadık. Muğla Üniversitesi
Ne?
Muğla Üniversitesi Milas Sıtkı Koçman Meslek Yüksekokulu.
Tamam, olur, olur, olur. Hiç sıkıntı yok.
Olur mu?
Olur, tamam, bu tamamdır bizim için. Hemen soruların varsa alalım. Evet.
Benim önce Necati Bey olacak.
Buyurun.
Gerçekten şu anda televizyonda gördüğüme inanamadım. Çünkü böyle Türk sinemasında falan böyle alışıktık yüzünü görmeye. Birden görünce aa dedim hiç değişmemiş falan. Yani uzun zamandır da böyle televizyonda falan yok. Acaba hani tekrar televizyonda olacak mı? Tekrar hani sinemalarda oynayacak mı?
Var mı hocam dizi film projesi, televizyonla ilgili
Sorun bu Necati Bey.
Var bir takım teklifler var ama daha henüz çok sıcak değil.
proje?
O yüzden bekliyoruz. Daha olgunlaşsın ondan sonra.
Atanın filmi herkese uğurlu gelir.
Evet, evet, sağ olsun.
İnşallah senin de bol bol alternatifli işlerin olur.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim.
Evet. Dinliyoruz Feyza.
Bir de Ata Demirer'e ve Neve olacak tabii ki ama önce Ata Demirer'e Eyvah Eyvah'ın devamı oldu. Berlin Kaplan'ın da devamı olacak mı?
Hayır, Berlin Kaplanı başlayıp biten bir hikaye. Bundan sonraki projelerimde başka şeyler yapmaya devam edeceğim.
Ama ben sana şöyle bir şey sorayım Feyza, senden de feyiz alarak sorayım. Eyvah Eyvah 3'ü de yapabilirdin yani, giderdi.
Bir gün yaparız. Yani bu kalp işi. Şu an başka şeyler hissediyorum.
Hı hı.
Hislerim beni öyle götürüyor. Yani bir de gerçekten seyirciye de bir saygı gibi geliyor.
Eyvallah.
Yani yeni bir şeyler yapmaya çalışmak, yani çeşni üretmek.
Evet, pardon, bunu duymak için sorduğumuz.
Hani ben tabii önce her şeyi kendim için yapıyorum. Çok bencilim o konuda ama hani bence de böyle olmalı yani.
Olur mu abi? Ne demek yani, aslında sen seveceksin ki keyif alacaksın çalışırken de, yazarken de, izlerken de.
Evet. Evet.
Evet, var mı başka soru Feyza?
Var ama Ata Demirer'den bir şey rica edeceğim ben. Bilge Deniz, Erkan Uçak, Sibel Namlı ve benim için, bir de İsa için. Sincap taklidi yapabilir mi?
Ne taklidi?
Ne taklidi?
Ceylan taklidi pardon. Ceylan taklidi yapabilir mi?
Ceylan'ım gelmedi abla.
<laughs> Ya oğlum ben o kadar seviyorum ki yemin ediyorum.
Abi onu yıllar önce yaptığımız şeyler ya.
Yani şu ne olur ya bir kere daha gözünü seveyim ya.
Ama gerçekten artık yapamayabilirim yani.
Ama şu National Geographic'deki şu hayvanların hani şeyi vardı ya abi ya. Ne olur ya. Ata ya. Ya. Ne olur vallahi ya yemin ediyorum çok seviyorum ya.
Oğlum vallahi yapamam.
Vallahi ya.
Yani şey o bir zaten buradaki herkes seyretmiştir o espriyi yani.
Evet ama yani
Yani o yemek yerken bile rahat yok Ceylan'ın durumuna.
abi yemin ediyorum karşıya geçip seyredeceğim mimiklerine hasta ol.
Yani hayvanlar yemek yerken bile rahat edemezler. Mutlaka ölüm tehlikesiyle baş başadırlar ya. Onunla ilgili mesela belgesellerde seyretmişsinizdir işte ceylan, geyik işte bufalo neyse yemeğini yer. Hep aslan tehlikesi var. Hayvan rahat edemez yani.
<laughs> Tükürüyor da değil mi arada?
Hilmi, sen mi osurdun lan?
<laughs>
Lan aslan var galiba ya. Vallahi aslan var. Yürü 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 yürü.
Aslanlar da oradan şey yapıyor, isyan ediyor. Aslan da isyan eder.
Çevirsene oradan. Emin abi çevir oradan. Akıyor hayvan, akıyor, akıyor.
Vay, yıllardır oynamamıştım ya.
Ya hocam ağzına sağlık. Baba yok mu yeni stand-up yazıyor musun? Bir şey yapacak mısın sahne mane?
Yaptım, DVD'si çıktı işte, Tek Kişilik Dev Kadro 2.
İzledim, süper.
Evet, o vardı.
Evet.
Şimdi yenisini yapmak bir süre alıyor. 1,5-2 seneyi bulur.
Doğru. Abi nasıl besleniyorsun? Yani şimdi...
Karbonhidrat ağırlıklı.
<laughs> Hocam ama neyse tamam, o geyiğe girmeyeceğim ya, eyvallah. Ya yazmak için 20 bak.
Artık sokağa çıkamıyorum. Çok ünlü oldum.
Ama yani şöyle bir durum var.
Vallahi çıkıyorum ben ya. Yok öyle bir şey.
27 sene yaşıyorsun, bir tane stand-up yazıyorsun 27 senenin üzerine. Sonra arada 2 senede, 2 senede, 2 senede çıkmıyor tabii bu iş yani. O kadar kolay olmuyor.
Yani aktüel konulara giriyorsun işte biraz.
Evet.
Televizyon, ne yapalım, daha kapalı bir hayat yaşıyoruz.
Ama iyi malzeme var, iyi malzeme var yani baktığında.
Biraz işte, evet.
Feyzacığım çok teşekkür ediyoruz.
Ben son bir şey söyleyebilir miyim? Rica edebilir miyim? Nev'den rica edeceğim.
Evet.
Şimdi biz çok küçük bir yerdeyiz ve de bahar şenliklerinde çok fazla imkanımız olmuyor. Onu bizim okula davet etsek bahar şenliklerinde. Böyle sadece nacizane bir şarkı okusun. Ve de biz oraya gelemiyoruz. <laughs> Maddi durumlar yüzünden gelemiyoruz. Bizi oraya çağırırsanız Sayın Beyaz, gerçekten çok mutlu olacağız.
Ha.
Özellikle Bilge ve Erkan'dan gelen büyük ve benden gelen büyük istek üzerine. Bizi oraya davet eder misiniz?
Buraya mı?
Evet.
Beyaz Show istiyorsun ha.
Evet ve gelemiyoruz oraya. Yani biz yani çok uzak çünkü.
Tamam, maddi, bir dakika. Bir dakika, maddi imkanlar yüzünden mi gelemiyorsunuz?
Evet. Hani biz buradan bir şekilde otostop çekerek falan geleceğiz ama oraya nasıl gireceğiz hiçbir şekilde hiçbir fikrimiz yok.
Ağlıyor mu, bana mı öyle geliyor? Bir böyle inceden ses de gitti yani bayağı. Evet. Neredeydiniz siz?
Muğla Milas'ta.
Muğla Milas. Şimdi Muğla Milas'tan buraya otobüs parası ne kadardır?
Evet.
Onu bir... Kaç kişi? Kaç kişi bunlar? 5 kişi.
Kafa yapıyor, gülüyor.
Ha, gülüyor canım, vardır bunlarda para.
Hayır. Hayır, ben <laughs> şu anda tabii ki size gülüyorum ama hani biz bir şekilde oraya geleceğiz ama yaklaşık bir
Önümüzdeki haftaki programa gelişinizi, gidişinizi, bir daha dönmeyişinizi, bütün onların da hesabını yapacağız gel git olmasın diye. Burada kalacak yeriniz var mı?
var. Evet, var.
Tamam, güzel, kalacak yeriniz varsa onu da ayarlayın. Gelişini gidişini ekip aranızda para toplayın, halledin, tamam çocuklar? <laughs> Çünkü bunu da ben yapmayacağım herhalde bu kadarını da yani. Lütfen rica edeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok anlayışınızla mükemmel bir teklif oldu gerçekten.
Önümüzdeki hafta 5 kişi davetlimsiniz, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ama sakın cebinize yumurta falan koymayın.
<laughs> Söz veriyorum, getirmeyeceğim ve atmayacağım.
Feyza'ya teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.